Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir vlog çekiyoruz. Bugün Londra'ya uçuyoruz. Şu an Sabiha Gökçen'de uçak bekliyorum. Kapının önündeyiz. Hadi bakalım başlayalım, maceramız başlasın o zaman.
Evet, sonunda uçağımıza bindik.
Sonunda uçağa bindik. 20 dakika rötarla. Ama olsundu. İnşallah hemen kalkacağız. <laughs>
Gülçin, nereye gidiyorsun Gülçin? <laughs> Nereye gidiyoruz? Kayıp mı olduk? Ne?
Kızım yan çevirsene. Şimdi Piccadilly Circus'a geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, ay otobüs geçmeseydi çok güzel olacaktı. Gördüğünüz gibi gayet güzel, hoş bir atmosferi var. Ama çok kalabalık aynı zamanda.
Bugün oldu.
Şu anda Oxford Street'te olduğuma inanamıyorum. <laughs> İnanamıyorum. Aa, şuraya bakın. Şöyle. <laughs> Gülçin.
Selam.
Ne yapıyorsun? Mutlu musun?
Mutluyum. Şurada nasıl mutlu olmazsınız ki?
Çok çok güzel çıkıyor. Devam et. <laughs> Kız.
Aa, çok güzel çıkıyor. Videoda mı? Videoda kız.
Ay video. <laughs> Bu iyi. Neyse video çekmiş olduk. Tamam olsun.
Şurada. Dur sen. Hamleys adlı oyuncakçının vitrinine bakıyoruz şu anda. Oxford Street'te bir mağazadayız. Gördüğünüz gibi. Çok ilginç şeyler, tasarımlar var.
Aha, Harry Potter gördüm. Hemen ışınlanma.
Aa, asa var bak. Aa, Recep asa. Çok mu var? Bakalım. Bir bakar mısın? Çok mu var?
Alıştırarak söylüyorum. Kaç para?
Wow.
25 pound. Harry Potter, bir de Dumbledore'un asası. Harry Potter'ınki ne kadar?
Şöyle durdur.
Ne güzel.
Ben Hermione'yim. Şimdi durun. Ay çıkmıyor kız.
Aloha.
Çık.
Gülçin buradan sen de şöyle çekeyim.
Çıkaramadım.
Gerçi konuşalım.
Neydi? Sersemlet. <laughs>
Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci günümüz Londra'da. Havayı sonunda aydınlık görebildik. Gonca sen de bir şeyler söylemek ister misin?
Soğuk ama hani böyle dondurucu bir soğuğu yok yani.
Şu an Lancaster Gate'deyiz.
Hani rahat gezilebilecek.
Notting Hill'e gideceğiz buradan. Orada da vlog çekeceğim. İsterseniz bir etrafa da çekelim bakalım. Gayet güzel yani her yer yeşillik, orman. <laughs> Sincap var.
Nerede?
Yukarıda.
Gerçekten.
Ağacın dalına tırmanıyor.
Hi. Merhaba. Çok güzel bir parktayız.
Videoda çıkmak istiyor musun? Bence şöyle geç, Gonca'nın geçtiği yer. Oradaki ışık o kadar güzel ki. Gelin gelin. Gözüm şöyle geç. Videodayız şu an. <laughs>
Videodayız ve <laughs>
Bekle seni çekeceğim orada.
Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar az önce bizi bir sincap kovaladı. <laughs> Gonca, bu konuda neler düşünüyorsun?
Arkadaşlar <laughs> ya çok şekerdi ama tabii tırsıyor biraz, vahşi olabilir yani.
Bir de böyle ayağa kalkıyor. Böyle bir etrafı kokluyor. Daha sonra üstünüze doğru koşmaya başlıyor ve sen ne kadar koşarsan koş, o senden hızlı koşuyor.
Üstümüze <laughs>
Böyle bir garip bir anımız da oldu.
ve yemek kokusu almış o. Yani çantamızda ufak tefek şeyler var.
Aynen, çantamızda kuru yemiş falan var. <laughs>
Ve burunları keskindir diye düşünüyorum yani.
Aynen, değil mi?
<laughs> Yani.
Evet, o zaman şöyle. <laughs> Gonca, videoyu şimdilik burada kapatalım. Daha sonra Notting Hill'de açacağız. Görüşürüz. Şimdi Notting Hill'deyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Sana.
Gonca. Selam.
Yes. <laughs> Evet. Neyse denk gelir yine. Ya. Neyse denk geliyor.
Evet, çimenleri geri göremiyor musun?
Aa evet görüyorsun doğru. Silinmesi resmen.
Yeniden merhaba arkadaşlar. Şu anda Kensington Palace Garden'dayız. Arkamızda gördüğünüz Kensington Sarayı.
Evet.
Eğer biliyorsanız kraliyet çiftli Kate ve William burada yaşıyor. Prens William'la Kate Middleton, Düşes. Gördüğünüz gibi gayet hoş. Bahçeleri de göstereyim size. Kapısı böyle. Çok hoş. Ben çok beğendim. Üstelik gördüğünüz gibi şu anda kapısında polisler falan var ama şu anda buradan gördüğünüz kadarıyla yok.
Evet, polis olan yerde çekinme izni yok.
Aynen, orada çekime izin verilmiyordu. O yüzden yapamadık. Biz de arkasından dolaştık. Burası halka açık bir yer. Buradan çekebiliyoruz.
Haydi gidelim.
Evet, gördüğünüz gibi. Burada da bir adet Gonca Kensington Sarayı'nın yanında. Şimdi yürüyelim, gelin. Beraber şöyle yandan da bakalım. Ne kadar büyük görüyorsunuz değil mi?
Vay be. Ha?
Ne kadar büyük diyorum.
Ben özel sıra sıra dizmiş de olabilirler.
Oval gibi de zoom.
Kensington Sarayı'nın önündeyiz.